Lise 5 konuşuyoruz arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlerle beraber netini arttırmaman lazım. Bunu konuşacağız. ProKoç Akademi'ye hoş geldin. YKS adına bulabileceğin her şeyi ProKoç Akademi'de bulabilirsin. Ders ders, alan alan, TYT, AYT kamplarında ProKoç Akademi'de netlerini hızlı bir şekilde arttırabilir. Pro Deneme Kulübü ile beraber tüm öğrencilere karşı yarışabilir. Netlerini, analizlerini özel bir şekilde yapabilirsin. Veya ProKoçluk ile beraber özenle seçilmiş tecrübeli derece öğrencileriyle netlerini çok daha hızlı bir şekilde arttırabilirsin. Analiz temelli, yapay zeka destekli, uzun yıllardır üzerine uğraştığımız sana özel panellerinle ders ders, konu konu, hatta kazanım veya alt kazanımlarına kadar analizlerini yaptığımız sorularla beraber ProKoç Akademi'de sen de kazanmaya başla. Şimdi evet, yani netini arttırmamak çok saçma bir şey değil mi? Ama arkadaşlar şimdi şu anda biz Kasım ayındayız değil mi? Kasım ayında sen gidip de yok efendim ben şuradan şunu halledeyim, şu konuyu şunu halledeyim, ondan sonra hızlı netim artsın, hemen netim artsın, hemen netim artsın, çok hızlı artsın, 720p artsın. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Senin netini verimli, düzenli, hoş bir şekilde arttırman lazım. Yok böyle TYT dalgalanması, net dalgalanması falan, bunlar saçma sapan şeyler arkadaşlar. Bak yani senin gidip de böyle bir hafta boyunca TYT matematik çalıştım ve netim şu kadar arttı. Yani bunu yapmana gerek yok. Düzenli bir şekilde çalış. Sosyaline de bak, fenine de bak, Türkçene de bak, AYT'ne de bak. Hepsine düzenli bir şekilde bak. Yani tek bir dersi çalışıp da ondan sonra o dersten çok çalıştın, o dersin netleri çok arttı falan, bunlara gerek yok. Bak eğer ki tamam çok çalışabilirsin. Kamp düzenleyebilirsin kendine. Diyebilirsin ki dil bilgisinden bir kamp yapacağım diyeceksin diyorsun kendine. TYT Türkçe of çok güzel olacak. Mükemmel olacak. Ama bunları yaparken yan tarafta da her zaman çalışmanız gereken dersler olmalı. Çünkü hızlı bir net artışı demek hızlı giden atın bir şeyi seyrek düşer. Bunu biliyorsun. O yüzden net artışını senin düzenli bir şekilde yapman lazım. Örnek olarak nasıl yapacaksın? Şimdi bir yemek yapacaksın diye, tamam mı? Ana yemeğin senin ne olacak? En eksik olduğun şey olacak. En eksik olduğun ders ne? TYT matematiktir. Kesin TYT matematiktir zaten. TYT matematikte eksiksin. Şimdi ana yemekte o zaman birkaç parça bir şeyimizin olması lazım değil mi? 4 parça olması lazım. Ne olması lazım? Problemler olması lazım. Geometri olması lazım. Bunları hepsi böyle ayrı ayrı yemekte, tam ana yemekte bunu koyacaksın. Ayrı ayrı koyacaksın. Sebze, et, vegansan değil, tofu falan. İşte pilav milav. Bunları hepsini ana yemeğe koyuyorsun. Bunları yiyeceksin. Ondan sonra ana yemek böyle hepsini beraber yiyeceksin. Arada salatayı alacaksın kendine. Arada salatada sosyal olacak. Bu şekilde ilerlemen lazım. Gidip de hızlı bir şekilde net artışı yok efendim böyle yani bu saçma sapan şeylere kanmayın artık. Ya gidip de ben Ocak ayında 110 net yapıyordum. Gerçi 110 net çok yüksek. Yani gidip de mesela sen şu an 60 net yapıyorsun. 60 netten işte 1,5 ayda 90 net yaptın. Yani oğlum 90 net yapınca 1,5 ayda sen o 90 nette kalırsın. 95'te maksimum çıkarsın senenin sonuna kadar. Bunu yapmana gerek yok. Hani şu anda hemen de böyle işte TYT Fen mesela bak. TYT Fen'i şu an çalışman lazım. TYT Fen'i şu an çalış. Gidip de en sonunda çalışma. Çünkü TYT Fen'de çok konu var. TYT Fen'de çok konu olduğu için de senin şu andan başlayıp hani bunu biraz daha halletmen lazım değil mi? Ama TYT Fen'de gidip de çok az soru var. 20 tane soru için ben ne yapacağım? Hatta TYT Fizik için 7 tane soru var. Ya 7 tane soru için ben çalışmam, ona sonradan bakarım deme.
Deme. İleride ihtiyacın olacak buna. TYT matematiği şu an hayvan gibi çalışıyorsun. Tamam, güzel yapıyorsun çalışıyorsan. Ama gidip de TYT feni salmak diye bir şey yok. En zorları, en fazla yoğun olanları şu anda bir hallet ki ileride biraz daha kafan rahatlasın. TYT feni mesela en başta hallet abi. Tam TYT sosyal ileri atabilirsin. Ama TYT feni şu an hallet. Gidip dedik yani TYT fizikle TYT kimyada o konuları öğren, bir şeyler yap. Netin hemen artmaz. Zaten TYT fizikle atıyorum mesela 3 net yapıyorsun. Onu çıkaracaksın 5-6 nete. Kaç net arttı? 2-3 net arttı. 2-3 net için mi yaptım ben bunu diyorsun. Ama o 2-3 net senin hayatını kurtaracak. Hayatını kurtaracak o 2-3 net olacak işte. O yüzden bu verimli bir net artışı olur. Gidip de TYT matematikte sen zaten problemlerde 0 yapıyorsun. Problemlerde 0 yaptıktan sonra ya çalışıyorsun, deli gibi çalışıyorsun. Gidiyorsun orada 4 net artıyorsun, 5 net artıyorsun aynı süre içinde. Ya tamam, güzel bir şey. Ya çalışmak her türlü iyidir. Sen her türlü çalış. Allah çalışanı sever. Ama yine de gidip de hani problemlere bu kadar çalışacağına önce bir TYT feni çalış, arada TYT problemler çalış. Hani gidip de bütün gün TYT problemler çözümünün anlamı yok. Arada yap. Yapma demiyorum. Yap yine. Arada ondan da al. O yemekten de çak bir tane. Ama TYT feni yap mesela. Bu tarz şeyler arkadaşlar. Hani AYT için de aynı şekilde. AYT'de sen mesela sayısalcıysan AYT matematik, AYT fizik, kimya, biyoloji bir sürü şey var. Şimdi AYT matematikte tam 40 tane soru var. AYT matematikte gidip de şu an ama türev integral öğrenmenin anlamı yok en baştan hemen. Hani gidip de önceki konuları hallet. Hani gidip de mesela AYT fizikte, AYT kimyada bir sürü konun var. Tamam, onlarda az soru var. Ama az sorulu yerleri de halletmen gerekecek senin. Sen çünkü hedefin ne senin AYT'de? AYT'de 80 net yapmak senin hedefin. Senin hedefin başka bir şey olamaz. Değil mi? Çünkü şu anda beni izliyorsun. AYT fen full. Matematik full. Her şeyi fulllemen lazım. Senin hedef bu. Hayal mayal değil. Hedefin fulllemek senin. Başka hiçbir şey yok. Bir şunu geçeceğim. Şundan şu kadar net yapacağım. Bundan bu kadar net yapsam 10.000. olurum herhalde. Ya salak mısın oğlum sen? Fullleyeceksin. Başka hiçbir şeyin yok senin. Fulllemek zorundasın sen. Fullleyeceksin ya. Gidip de o yüzden de AYT fizikte zaten işte şu konudan çıkmaz. AYT biyolojide bir tane saçma sapan bir konu var. Tamam mı? Küçük böyle incecik bir konu. MEB'de bile hatta azıcık bahsedilmiş. Sen o konuyu çalışacaksın. Gidip de önce sıradaki AYT matematik konu limitken, türevken, integralken sen ona değil gidip de AYT biyolojideki o konuya çalışacaksın. Çünkü sırada o konu var. Gidip de o hızlı netim artsın. Türevde bir sürü soru çıkıyor. Bundan soru bile çıkmayacak belki. 3 senede 4 senede bir tane soru çıkıyor demeyeceksin. Benim senemde o konuya kimse çalışmamıştı. Ben çözdüm, ben kazandım. Adam olacak. Tamam mı? Böyle şeylere çok dikkat et. Her konuya sırayla düzgün bir şekilde çalış. Hızlı netim artsın diye böyle şeylere kaptırma kendini. Verimli bir şekilde arttır netini. Önünde çok zaman var. Deli gibi zaman var önünde. Ya bu zaman içinde ben şu an başlasam, ya bak şu an bile başlasam, ders çalışmaya şu anda sıfırdan başlasan yine bitirirsin konuları. Düzgün bir şekilde çalışırsan, adam gibi şekilde çalışırsan bitirirsin zaten konuları. Hatta daha da erken bitirirsin. Gidersin Nisan'da bitirirsin. Tamam mı? Hani geç kalmak falan yok zaten abi. Hızlı netim artsın da ondan sonra hemen bitireyim falan filan, zaten zaman kalmadı. Herkes işte 4 sene önce başlamış. Kim 4 sene önce başladı abi? Ya onu da yazıyorsunuz. Deli oluyorum ya. Geçen sene 11. sınıftan başladı. Herkes 12. sınıftan başladı. Mezuna kalacağım kesin. 2 sene çalışmak lazım çünkü. Ya ne diyorsun? Böyle şey mi var oğlum? Böyle bir şey yok. Yani bunu yapana helal olsun. 11. sınıftan başlayan da bir şey demeyiz. Ama gerek yok yani. Çok önemli bir şey değil bu. Seni Tamam, bir adım öne arttırır ama sonra o bir adımı daha çok çalışarak yapacak. Bu kadar basit. Hızlı net artışı diye bir şey yok. Verimli net artışı diye bir şey vardır. Hızlı netini arttıracağım diye de kendinden saçma sapan dersleri çalışma. Yani çalış, çalışmak iyidir. Her türlü çalış. Ama ben hızlı netim artsın diye şu konuya çalışayım deme. Düzgün bir şekilde önce hangi konu çalışman gerekiyorsa, programında hangi konu olması gerekiyorsa ona çalış. Ondan sonra gidersin TYT matematikte hızlı net artışım olsun dersin. AYT'de hızlı net artışım olsun dersin. Tamam mı? Okey mi? Böyle saçma sapan şeylere doğrudan şey yapmayın. Deli oluyorum. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.